Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda soğan piyazlı gözleme tarifi vereceğim. Bunun için 6 bardak 200 milimlik bardak ile unumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Hamurumun çok böyle pofur pofur kabarık olmasını istemediğim için, ki normalde bir yemek kaşığı kullanırım ama bir çay kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir de çeyrek diyebileceğim şekilde tuz ilave ettim. Şimdi bunun mutfak şefime yerleştirip suyunu da ilave edip güzel bir hamur yapacağız. Burada 200 milimlik bardak ile yine 2 su bardağı suyum var. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle yarım bardak su daha ilave ettim. Hamurumuz yoğruldu. Şöyle çok hafif bir ele yapışan yumuşak bir hamur. Açması kolay olur. Şimdi ben bunu tekrar şöyle kabımın içerisine koyuyorum. Üzerini kapatacağım. Hamurum dinlenirken ben soğanlı piyazını hazırlayacağım. Burada 10 adet kuru soğanım var. Orta boy soğanlar. Şimdi bunları piyazlık doğrayarak işe başlıyoruz. Doğradığım soğanları genişçe bir tavaya aldım. Şöyle üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Şimdi ocağa götürüp altını açacağım. Soğanlarımız soteleniyor. Ama yakmamaya dikkat edelim. Altını çok fazla açmayalım. Şöyle 3 çay kaşığı pul biber koydum. 2 çay kaşığı kadar tuz ve karabiber. Soğanlarımız çok güzel sotelendi. Yakmadan güzelce pişirdik.
Şöyle doğrandığında bir kaseye denk gelecek şekilde maydanoz doğrayarak ilave ediyorum. Şimdi içimizin soğuması lazım. Sıcak sıcak kullanamayız bu içi. Gayet güzel oldu. Evet. Şimdi soğuması için bir kenara alıyoruz. Hamurumun şimdilik yarısını alıyorum. Diğer yarısını tekrar kendi kabına koyacağım. Şimdi bu hamurumu da bezelere ayıracağım. Şimdi bu bezelerin üzerine örteceğim. Soğanlı harcımızın da zaten soğuması lazım. Bekleyeceğiz. Böreklerimizi yapmaya başladık. Yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Şöyle bir tabağın kenarıyla böreklerimizin kenar kısmını alıyoruz. Bu şekilde.
Evet, soğan piyazlı gözlemelerimizin hepsini pişirdim. Gayet güzel oldular. Şimdi bir tanesinin içini açacağım. Şöyle bir keseyim. Koparayım. Şu şekilde arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. Vallahi bir lokma da tadına bakacağım. Gayet güzel, yumuşacık. İçi de çok lezzetli olmuş. Hafiften acıya da dokunursanız güzel olur. Gayet güzel olmuş gözlemelerimiz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gözleme yaptık. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.